Hükümet işçi ve emekçiyi enflasyona ezdirmeyeceğini söyledi. Milyonlarca emekçi Temmuz ayında maaşlarına yapılacak zam oranını konuşurken Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına %40 oranında zam yaptı. Peki yurttaşlar bu konuda ne düşünüyor?
Ne?
Yok. Geçinebiliyor musunuz?
Çok.
Maaşınız yetiyor mu?
Biz evlenemiyoruz bile yani.
Hala bekliyoruz evlenmeyi.
Gerçekten.
Cumhurbaşkanı kendi maaşına %40 oranında zam yaptı.
Allah onu bildiği gibi yapsın.
Hayırlı olsun reise yakışır, ne diyeyim?
Mümkün mü? Hayır, geçinilemiyor tabii ki. Yani Allah'a çok şükür hani bir şekilde döndürmeye çalışıyoruz ama bu hükümetle zaten mümkün değil. Hala kazanacaklarını düşünüyorlar. Hala iktidarda kalmak istiyor. Öyle bir koltuk sevdası var ki adamda, bırakmak istemiyor yani.
Temmuz ayında işçiye ve emekçiye enflasyon oranında zam yapılacak. Ne kadar olmalı sizce bu?
Ne kadar yapılırsa yapılsın, bir taraftan yapıldıktan sonra bir taraftan götürdükten sonra o işçi kendi dengesini kurabilecek mi? Kuramayacak tabii ki.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kendi maaşına %40 oranında zam yaptı.
Tabii ki az geliyor, yazık, ne yapsın? Yani az geldiği için herhalde biraz daha çoğaltmak istiyor. Adam yani gözünü bir şeyler bürümüş, hani artık insan demeye biraz bilmiyorum, kelimeler kifayetsiz kalıyor açıkçası. Yapsın bakalım öbür tarafta ne yapacak, onu düşünsün.
Cumhurbaşkanı dün maaşına %40 oranında zam yaptı. Buna ne dersiniz?
Bilmiyorum, kusura bakmayın, işim var.
Maaşınız yetiyor mu?
Yetmiyor.
Temmuz ayında bir zam yapılacak işçiye, emekçiye. Ne kadar olmalı sizce bu?
Şu an yoksulluk sınırında yaşıyoruz. En az 12 bin, 13 bin civarında maaş olması gerekiyor ama onlar da olsa hiçbir şey olmayacak. Çünkü her şey yine enflasyon alıp başını götürüyor.
Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına %40 oranında zam yaptı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz bir vatandaş olarak?
Sözcük bulamıyorum. Sözcüğü yok. Yaşasın saraylarında. Ama herhalde bu halk akıllanmıştır ve aklı başına gelmiştir diye düşünüyorum.
Olur mu canım, imkanı geçinmek bu devirde çok zor. Hele
Temmuz ayında bir maaşlara evet zam yapılacak. Ne kadar olmalı sizce?
Şimdi hükümet Temmuz ayında asgari ücrete zam yapacak. Bence mantıklı değil. Niye diyeceksiniz? Şimdi 4250 alan bir asgari ücretli 5000 lira 6000 lira alsın olacak. Gene bizim cebimizden çıkacak. Değişen bir şey olmayacak ki. Zam yapana kadar asgari ücreti ana madde temel gıdaya indirim yapsınlar daha mantıklı. Yani temel gıdaya aklına ne geliyorsa ya, bisküviye bile zam yapacak ki onu çıkarttırabilsin.
Gene yapıyor canım kardeşim benim.
Doğru mu?
Asgari ücrete zam yapmasa da gene yapıyor. Bir markette bir gün aldığını bir gün alamıyorsun ki.
İşte denetlemeleri lazım.
En iyisi zam yapsınlar, zam yapsınlar, versinler. En az da açlık sınırını 6500 lira, 7500 lira yapmaları lazım.
Asgari ücreti
Temmuz'daki
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kendi maaşına %40 oranında zam yaptı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
hiç haberimiz yok. Maşallah, Allah bereket versin. Aynı potansiyeli biz kendimize de bekliyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kendi maaşına %40 oranında bir zam yaptı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
<laughs> %40 yaptıysa bize de %30 yapar herhalde. Hayırlısı olsun bakalım. Hayırlısı olsun bakalım.
Yani aldığınız maaş yetiyor mu?
Maaş almıyorum. Babamın parasını yiyorum, o da bana yetiyor şu an. Yani babam biraz daha maaş alsa biraz daha fazla yerim.
Babanız ne iş yapıyor?
Söylemeyeyim ya. Şaka bir yana da tabii geçinmek biraz zor. Mesela daha yeni simit dünyasında iki simit ve iki tane içecek içtik, 100 lira verdik. Herhalde geçinemiyoruz. Normal bir fiyat olmasa gerek bu. Değil mi?
Temmuz ayında bir zam yapılacak emekçilere ne kadar olmalı sizce? Ya da bu ülkede asgari geçim ücreti ne kadar olmalı?
Sanırım herhalde 6500 lira falandır diye düşünüyorum. Şu an 4250 herhalde. Evet. 6500 ama sorun değil yani. Gene artsa da büyük ihtimal ürünlere de zam geleceği için bir değişiklik olmayacak. Yani
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kendi maaşına %40 oranında bir zam yaptı.
evet. Buna yorum yapamayacağım. Bir ay sonra KPSS'ye giriyorum. Bir sorun olmaz.
Yani benim gelirim %60 oranında düştü mesela. Ama yetiyor yani, kalan da yetiyor. Tek maaşım. Mütevazi bir yaşamım var. Gelirime göre yaşamaya çalışıyorum. Kimseye minnet etmemeye çalışıyorum. Yetiyor. Ama yani gelir bazında düştüğü bir gerçek, bir realite. Bunun telafi edilmesi lazım. Bu da imkanların ötesinde olamaz herhalde, kim olursa olsun yani devlet bazında maalesef devlet olarak, ülke olarak daha çok üretmeye, daha çok iş yapmaya, daha akıllı işler yapmaya mecburuz yani. Bunun çözümü bu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kendine %40 oranında bir zam yaptı kendi maaşına. Bu konuya ne diyorsunuz bir vatandaş olarak?
Tamam, onu baz alırız o zaman ücretlere de o şekilde olması gerekir herhalde.
Olur mu?
Ben olacağı kanaatindeyim. Yani olacağını düşünüyorum. Politik zehirlenmeye girmek istemiyorum. Çünkü politik zehirlenmeyle ülkede cereyan eden bir hastalık var. Hangi görüş olursa olsun Türkiye'liyiz olarak düşünmek istiyorum. Türkiye olarak, ülkemiz olarak düşünmek istiyorum. Yani onu bir baz olarak, onu bir örnek olarak görüyorum. Herhalde en az ücretleri de %40 artırmak zorundadırlar. Bu aynı zamanda enflasyon, yani değerlerin, parasal değerlerin aşınma oranını gösteriyor diye düşünüyorum. Ben olmayacağını düşünmüyorum yani.
Geçiniyorum.
Maaşınız yetiyor mu?
Yetiyor.
Peki bir enflasyon oranında bir zam yapılacak Temmuz'da ne kadar olmalı?
Yüzde en az 40 olmalı.
Dün Cumhurbaşkanı kendi maaşına %40 oranında zam yaptı.
Doğru. %40 olmalı, bize de yapmalılar işte.
Yapılır mı sizce?
Yapılır. Teşekkür ederim.
Maaşınız yetiyor mu?
Yetiyor ama hani ben yine biraz daha iyi şartlardayım. Ama çok zor yani. Ben bile zorlanıyorum.
Temmuz ayında bir enflasyon oranında zam yapılması bekleniyor. Ne kadar olmalı sizce bu?
Valla söylenen %40 ama enflasyon o kadar değil. Yani yüzleri geçmiş durumda. Yani bir 6-7 ay öncesinden herhalde her şey zaten iki katı. Geçen seneye göre 3 katı. Giderek alım gücümüz düşüyor, öyle söyleyeyim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kendi maaşına %40 oranında bir zam yaptı. Bir vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani şöyle, herkese yapılacaksa tabii ki o da bir makam temsil ediyor. Onun da maaşının yüksek olması gerekir. Ona ben bir şey demiyorum ama herkese belli oranda, özellikle düşük maaşlara daha fazla oranda zam yapılması lazım.
Yapılır mı sizce %40 oranında?
%40 beklenti o, bilemiyorum yani herkes %40 diye bekliyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kendi maaşına %40 oranında bir zam yaptı.
Bana vermiyor. Benim mesela eğer Cumhurbaşkanı şey yaptıysa bize bir faydası yok. Bak ben yardım alıyordum, gıda yardımı. Açdım, çocuklarım açtı. 3 tane çocuğum var, elinizi öpsün. Ama Tayyip bizim maaşları hep kesti. Sesimi duyurabilirsiniz. Kadın hakları diyor, ben 3 gündür sokaktayım. Bir tane polis bana yardımcı olmuyor. Bir tane bu millet bana yardımcı olmuyor. Şu halime bak ya, şekerim fırladı. Her gün gidiyorum kendimi bu sulara atıyorum. Yanıyorum. Ayağımı göstersem paramparça. Şimdi Cumhurbaşkanı'na ben ne diyeyim?
Vallahi yetmiyor yani şu anda.
Peki Temmuz ayında bir enflasyon oranında zam bekleniyor. Ne kadar olmalı sizce?
Vallahi şu zamanda yani zam yapılan zam zaten yeterli olmayacaktır. Yani 10 bin de olsa asgari ücret yani fiyatlar arttıkça böyle hiçbir anlamı olmayacak yani.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kendi maaşına %40 oranında bir zam yaptı. Bir vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani bu konuda ne düşünüyorum? Vatandaşların da yani hani düşünmesi lazım yani. Sonuçta vatandaş da zor durumda yani.
Emekçiye de %40 oranında zam gelir mi sizce?
Zannetmiyorum, gelmez.
En az 15 bin olacak ki yetsin, artık hiçbir şey yetmiyor. Zor.
Minimum 7500 olması lazım. Kesinlikle şu zamanda, çünkü hiçbir şey yetmiyor.
Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına %40 oranında bir zam yaptı. Sizce emekçiye de gelir mi bu zam oranı?
Yani gelmesini istiyoruz tabii, bekliyoruz ama yani durum ortada. Gelen gideni karşılamıyor maalesef. Her şey ateş pahası. Bir terlik olmuş 200-300 lira. Asgari ücret yani <laughs> geçim imkansız.
Maaş yetmez ki kardeşim. Nerede yetecek?
Yapacağı zam ne? 4800 lira. Başka ne zam yapacak? 5000 lira yapsa yani verebilecek mi? İş sahipleri veremez yani.
Verse de geçinilebilir mi sizce 5000 lirayla?
Yok, nasıl geçineceksin ya? Sigara olmuş 30 milyon ya.
Nasıl geçineceğiz yani? Bu halde geçinemeyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kendi maaşına %40 oranında bir zam yaptı. Vatandaşa da gelir mi böyle bir zam oranı sizce?
Nerede hayalimiz? Vallahi çocuğum var bak, nafaka ödüyorum, geçinemiyorum. Evi geçindiremiyorum yani. Zor yani, hayat zor.
Cumhurbaşkanı'nın ihtiyacı var mıydı sizce?
Yok ya, nerede var ya? Baksanıza bak, köpek gibi bağırıyoruz ekmek parası için. Yani nasıl geçineceğiz? Bak hala geçinemiyorum. Ek iş yapıyorum ben. Buradan çıkıyorum, gece başka yerde çalışıyorum. Çok zor durumdayız yani. Bu şartlar altında millet perişan olmuş.
Hiçbir şekilde yetmiyor. Şu an tanıdığım çevremde bir sürü insan kredi kartı borçlarını ödeyemez hale geldi. Maalesef. Ya ben eskiden hiç kredi kartımı asla geçirmezdim. Şimdi hep bir ay sonra bir ay sonra ötelemeye başladım. Ve ekstra hiçbir şey yapmadığım halde. Şu an sadece memur olarak sadece geçiniyoruz. Ya ekstra bir şey yapamıyoruz.
Geçinmek kolay mı? Çok zor. Nasıl geçineceğiz?
Yetiyor mu maaş?
Yetmiyor. Ha, şu anda pazardan geliyorum. Almış başını gitmiş fiyatlar.
İstediklerini alabildin mi?
Alamadım. Çok zor. Allah yani asgari ücretle olanlar dahil yardımcısı olsun.
Temmuz'da zam yapılacağı söyleniyor. Kaç oranında yapılmalı sizce?
%100 yapılması lazım. Tam geçinilmek isteniliyorsa eğer. Bu şartlarda %20, %30 kurtarmaz. Enflasyon almış başını gitmiş. Yani insanlarla ne bileyim yani fiyatlar bu kadar pahalılığını göre göre %20 zam yapacağız demeleri çok yanlış. Her şey bizim vergilerimizden geçiniliyor. Saray maliyeti belli. İsterse %100 yapsın. Onun maaşının nasıl verildiği, nasıl edildiğini kimse bilemez ki. Milletvekilleri. Bizim millet bizi savunuyorlar ama kendilerine gece 2'de zamı güzelce yapıyorlar. Çalışanlara asgari ücretin bir zammı 3 ayda belli oluyor. Onlarınki niye bir gecede belli olmuyor?
Hayır, maaşımız hiçbir şey yetmiyor. Yani gerçekten insanlar çok zor durumda. Yani insanların hiç imkanı yok. Gitgide gidişat kötü. Yani ne diyeyim?
Temmuz'da emekçiye bir zam verilecek enflasyon oranında deniyor. Sizce kaç olmalı?
Yani bence bir insanın şu anda şu şartlarda geçinmesi için bence 15 binden aşağı olmamalı. Hani aslı gerçeğine bakarsan, doğrusuna bakarsan, ha biz buradayız, biz doğuda yaşıyoruz, Van'da yaşıyoruz. Ben şu anda kendim Van'dayım. İş için gelmişim buraya ama arıyorum, hiçbir yerde iş falan bulamıyorum. İnsanlar gerçekten çok zor durumda. Hani ülke gerçekten bitmiş durumda. Bizim buralarda mesela biz torba işe şey alırız, erzak alırız. Mesela bizim burada bir torba 130 liradan gelmiş şu anda 800 liraya.
Yani bir evin kirası, ben şu anda 12 bin lira kira ödüyorum burada. Ayda 12 bin lira bir evin kirasını ödüyorum. 1+1 bir dairenin daire döşeli 3-4 arkadaş kalıyoruz, 12 bin lira kira veriyoruz. Hani her insan kendi fikrine göre, kendisine göre bir şey yapıyor. Gidiyorsun bakkalda bir şey alıyorsun. Adam misal bugün 100 lira, adam öbür gün diyor 150 lira. Niye? Hani sorumsuz olduğu için denetleyen yok, ülkeye bakan yok. Gerçekten çok zor durumdayız. Rabbim yardımcımız olsun. Bunu diyebiliriz artık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kendi maaşına %40 oranında bir zam yaptı. Bir vatandaş olarak buna ne diyorsunuz?
Ya adaletsizlik zaten adaletsizlik had safhada yani ne diyebilirsin ki? Bir tek o değil hani büyük bir hakaret yani gerçekten. Ama işte ülkemizi yönetecek yani başımıza durabilecek gerçekten bir insan yok. Herkes kendi tarafına çekiyor. AK Partili olduğun mu her şey yapıyorsun. Olmadı mı bir şey yapamıyorsun. Ama bir vatandaş olduğun mu hiçbir şekilde hakkın yok. Konuşamıyorsun, bir şey diyemiyorsun ama AK Partili olduğun mu her şey yapıyor.